beş Ekim Salı iddaa tahminlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere yedi kupon vereceğim arkadaşlar Salı günü bugün için. Ee, ondan önce arkadaşlar kanalımızı abone olup beğeni atarsınız. Kanalımız daha yeni. Bunun dışında e, kuponları önce, vermeden önce size ufak e, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolar e, daha yeni üç gün evvel paylaştığım bir video var. İddaa analiz kanıtlanmış e, yazan en alttaki. E, bu analiz arkadaşlar çok değerli bir analiz. Toplamda yüzde doksan yedi başarı oranı var. E, çok değerli bir analizdir. E, uğraşmadan olmuyor. Çok uğraştırıcı bir analiz. Dikkat edilmesi gerekenler var. E, bununla alakalı izledikten sonra e, kesin olarak sonuç alacağınızdan garantisini veriyorum arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yazarsınız. Şimdiye kadar herhangi bir e, soru gelmedi. Bu analiz e, arkadaşlar matematiksel tarihlerle beraber uzun süre uğraş sonucu çıkardığım bir analiz. E, tamamen matematiksel olasılıkla alakalı, tarihlerle alakalı bir durumdur. E, tarihlerle alakalı devamlı ta-, aynı tarihlerde sekme yaparak çapraz, düz, üçlü, beşli gibi e, sırayla e, matematiksel olarak ilerleme taktiği diyelim buna. Zor bir analiz, kodlamalı. E, her seferinde iki defa bakmak gerekiyor emin olmak için ama bir buçuk üst karşılıklı gol var tahmini yüzde doksan yedi başarısı var arkadaşlar. E, bunun bilgisini vereyim size. E, izlediğinizde herhangi bir sorunuz olsa dediğim gibi e, yoruma yazabilirsiniz. E, bunun dışında sizlere hemen e, kuponlara başlayalım isterseniz. Lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. E, bin aboneye ulaştığımız zaman da arkadaşlar canlı bahis yapacağız. Canlı bahise kefilim. yüzde yüz diyorum size. yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz diyelim. Yine bir e, her zaman bir yatma e, şansımız da var. Ama e, dediğim gibi şimdiye kadar herhangi bir e, canlı bahiste bir sıkıntımız olmadı. Olmayacak da. Sizler de zaten şahit olacaksınız. Paylaşımlar e, devam edecek arkadaş. Kombine paylaşımları bugün itibariyle e, sizlere yedi kupon e, salı günü için, yani bugün için yedi kupon çıkardım. Üçlü kombine e, şekilde. Bunları istediğiniz gibi seçebilirsiniz arkadaşlar içinden. Kuponlara başlayalım isterseniz. Arkadaşlar birinci kuponumuz bu.
İlk maç on bir otuzda başlıyor. Diğer iki maç ve on dört on dört otuz beşte. Birinci kuponumuz bu arkadaşlar. Üstte heyecanlı tahmin bir olarak e, ismini yazdım arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek iki üç gibi. E, maçlar analiz tahminidir arkadaşlar. Bir analize göre yapılan bir tahmindir. Tahminlerin e, olasılığı da farklıdır. Gelişi de farklıdır. E, genel başarısı e, çoktur arkadaşlar. Örneğin hafta sonu e, toplam yirmi beş kuponla e, yirmi bir kupon başarı gösterdi. Bir önceki hafta arkadaşlar e, toplamda otuz kuponda e, genelinde yirmi dokuz başarı gösterdi. Hepsi üçerli arkadaşlar. Tabii ki siz bunları içerinden seçersiniz. Diğer kuponlardan kendinize bir kupon yaparsınız. Üçlü, beşli, onlu. Bu sizin, sizin tercihiniz tabii ki. Birinci kuponumuz buydu arkadaşlar. İkinci kupona geldik. İkinci kuponumuz da bu arkadaşlar. İlk maç on dört otuz beş, diğeri on beş ve on yedi onda başlıyor. Bu da ikinci kuponumuz arkadaşlar. Analiz başarımız çok çok iyi. Bilginiz olsun. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Bugün atıyorum üç kupon geliyor. Bugün beş kupon geliyor. Bu takipçi sayısıyla, işte abone sayısıyla iyi ilerlerse arkadaşlar her zaman analiz tahminleri paylaşım yaparım. Hatta size şimdiden şöyle bir şey söyleyebilirim. Bütün bülteni sizlere e, kupon yapıp paylaşım yapabilirim. Bunu şimdiye kadar e, dünya çapında kimse yapmamış. Çünkü yapamaz. Ne kadar başarılı olabilir diye düşünür. Çünkü yüzdesel olarak tüm dünyadaki uygulamalar dahil yüzde elli beşten fazla, en fazla yüzde altmış diyeyim size, başarı oranları vardır arkadaşlar. Yani e, kupon olarak da değil. Bir kuponu üç kuponu üçlü olarak, dörtlü olarak, beşli olarak bir kuponu bir araya getiremezler. Her zaman canlı bahiste başarılı, başarılı olabiliyorlar. Şimdi e, şöyle de bir şey var. E, herkesin e, stili, e, stratejisi farklı bu işlerde. Ama canlı farklı arkadaşlar. Tek maç oluyor. Örneğin gol diyorsunuz, gol geliyor. Gol olmayacak kimse oynamıyor zaten. Hiç gol olmaz. E, ama onları da kombine yapıp paylaşım yapsalar tabii ki onlardan da bir tanesi yatacak. Tek tek paylaşımda başarılı olabiliyorlar arkadaşlar. Bunu da tabii zaten e, gol e, seçeneği var. Gol olursa kazanıyorsunuz. Gol olmazsa kazanmıyorsunuz. E, bununla alakalı da zaten e, tahmini toplam gol sayısında hareket edip e, canlı bahis veren arkadaşlarımız da var. İşte herkesin e, stratejisi farklı. E, ama dediğim gibi kombine kuponları daha önceden oynuyorsunuz arkadaşlar. E, bu kombine kuponları her zaman e, başarılı olabilecek e, ve her zaman başarılı olmuş kuponlardır. Analiz kuponları. Bunların devamı da olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, üçüncü kupona geçelim arkadaşlar. Burada yeteri kadar kaldı. Üçüncü kupon da bu arkadaşlar. İlk maç on sekiz kırkta. Diğeri on dokuz on beş ve yirmide. Ee, şimdi e, size farklı e, bir konuda bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Canlı bahis olarak şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ben e, yaklaşık e, iddaa yokken e, yurt dışında bu işe başladım. Yurt dışında oynuyordum. E, Almanya'da da Amerika'da da e, oyun yaptım. E, farklı sistemleri var arkadaşlar. Tabii oran fark ediyor, ayrı bir konu ama e, Türkiye'de daha iddaa yokken e, ben başka bir oyun oynuyordum arkadaşlar. Tenis e, seçimi vardı o zaman da. Tenis oynuyorduk arkadaşlar. Masa tenisi. E, tabii amatör maçları veriyorlardı o zamanlar. O zaman da onları hesaplıyorduk, oynuyorduk derken farklı farklı e, şehirlerde başladı. Daha sonra İngiltere e, iddiayı çıkardı. Tabii iddaa biliyorsunuz Türkiye'nin verdiği bir isim iddaa. Spor Toto'nun sadece kullana, e, kullanabileceği bir şey. E, örneğin iddaa yazan bütün paylaşımları mahkeme kararıyla kapatabilir iddaa istese. Yani Spor Toto istese. Çünkü iddaa ismi Spor Toto'ya ait bir isim. Ama tabii onunla uğraşmazlar. Sonuçta bir isim. Ondan da para kazanıyor herkes. Ee, üçüncü kuponumuz da bu işte arkadaşlar. Canlı bahis olarak e, size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Toplamda bahsettiğim gibi iki bin iki yılından bu yana e, benim canlı bahiste size, size şöyle söyleyeyim. Bu kadar zaman içinde taş çatlasın beş veya on kupon canlı olarak e, kaybetmiş, kaybettiğim vardır, vardır kaybettiğim. E, ama onun dışında herhangi bir kaybım olmadı. Çok mantıklı, e, çok farklı yapıyorum ben bu işi. Çok e, farklı kazançlar sağlıyorum. Zaten stratejim de farklı. Örneğin herkesin günde üç tane beş tane canlıya girerken topladığı, kazandığı parayı ben sadece bir maçtan E, ve hiçbir şekilde o yüksek oranda olmasına gerek yok. Küçük oranla, küçük parayla da büyük para yapabiliyorum arkadaşlar. E, bunu da zaten kanalımızda e, göstereceğiz. Göreceksiniz arkadaşlar canlı canlı. E, herkes oynayacak. E, büyük bir hedef var arkadaşlar. Bu hedef olursa canlıya öyle başlayacağım burada. Hayırlısı olsun arkadaşlar. E, bakalım e, devamında nasıl olacak. E, bu kupon da tamam arkadaşlar. Dördüncü kupona geçelim. Dördüncü kuponumuz da bu arkadaşlar. E, iki maç sekizde başlıyor. yirmi sıfır sıfır. Diğeri yirmi birde arkadaşlar, dokuzda. E, bu tahminde böyle arkadaşlar. E, tabii ben üçlü yaptım. İsteyen üçlü, dörtlü yapabilir, beşli yapabilir ama üçlü her zaman idealdir, iyidir. E, en fazla e, kazanç sağlandı, sağladığımız üçlü kombinedir. E, tabii fazla oran, fazla risk, fazla maç, fazla risk, öyle diyelim. Fazla oran demeyelim de oran çünkü e, belli olmuyor arkadaşlar. Tabii farklı kuponlar da var arkadaşlar. İlk yarı M S tahminleri de olacak. E, onlar için de tabii bir e, çaba göstermek, uğraşmak lazım. Ufak ufak toparlanacağız ama önce kazanın arkadaşlar bu kombinelerle. İlerleyen zamanda e, daha güzel şeyler yapacağız. Artık e, şimdi analiz tahminlerini günlük olarak sizlerle paylaşacağım artık. üç kupon, beş kupon, on kupon, yirmi kupon artık e, bültene bağlı olarak gideceğiz. E, kazanacaksınız arkadaşlar. E, en azından içinden seçersiniz. E, bir tanesini oynayacağım veya iki tanesini oynayayım diye. Ona göre sıraya da koyabilirsiniz arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü gibi. Benim sıraladığım gibi. Seçersiniz sıradan. Bir dahakine aynı sıradan, kazananı aynı sıradan oynarsınız. Ben öyle yapıyorum açıkçası. Çünkü analize göre oynuyorum. Ee, bu maçlar arkadaşlar bir de e, sabahtan saat sırasına göre e, değerlendirilmiş. Yani sırayla e, oynanmış maçlar. E, bilginiz olsun. Dördüncü kuponumuz da buydu. Beşinci kupona geçelim arkadaşlar. Beşinci kuponumuz da bu arkadaşlar. Üç maçta dokuzda başlıyor. yirmi bir sıfır sıfırda. E, tahminler başarısı gerçekten iyi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani sizlerin e, ne tercih edeceğiniz belli zaten. Kazanan kupon isterseniz. Bunun dışında ne geliyorsa gelsin. E, bu işi e, farklı şekilde ilerletmek lazım aslında ama tabii herkesin e, amacı farklı, düşünceleri farklı. Kolay değil. E, Her zaman kazanacak kuponu paylaşım yapmak zaten zor. Ama tabii bu şekilde yapıldığında genel olarak hem siz ve hem de izleyiciler kazanmış oluyor. Bunlar analiz tahmini arkadaşlar, dediğim gibi analiz tahminleri zaten başarılı. İlk paylaştığım video bir buçuk üst tahminleri var arkadaşlar onda. Şöyle söyleyeyim size, bir buçuk üst ben bazen söylüyorum, adam diyor bir on beş, bir yirmi beş, bir otuz, üç tane maçı ben ne yapayım diyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, onu söylediği zaman onu zaten o adamın, söyleyen kişinin kafası çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Sadece elli T L ile arkadaşlar iki oranla sadece on kuponda elli bin T L para yapıyor arkadaşlar. E bunu kimse yapamaz. Ama arkadaşlar analiz, analiz gerçekten başarılı ve bunu çok kez, kez yaptım. Sizlere de canlı canlı bu analizi canlı yayında paylaşımı yapacağım bir buçuk üstü ve elli T L'yi elli bin T L, yüz bin T L yaptığımızı göreceksiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, mantık olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere. Şimdi örneğin diyelim ki cebinizde kaç para var? iki yüz lira var diyelim. İddaa için diyorum size, ayırdığınız iki yüz T L'niz var. Şimdi bu analizle mantık olarak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir ay boyunca elli T L'den diyelim ki oynadınız, on kere çeviremediniz, yedi kere çevirdiniz. Kaç para yaptı? Örneğin on beş bin lira yaptı. on beş bini çekebilirsiniz, o ayrı bir şey. Ama elli bin T L hedef olduğu için elli bin T L giderken yedinci de yattınız. Tekrar elli T L ile başladınız. Tekrar diyelim bu sefer de beşinci de yattı. Tekrar elli T L ile başladınız. Bir ay içinde dört kere, üç kere neyse e, çeviri yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve yüzde yüz diyorum arkadaşlar size. Çünkü hani e, şu ana kadar ayda e, hiç gelmediği bu analizde sıraya göre hiç gelmediği olmadı. Yani bir ay içinde üç çeviriden biri kesin olarak zaten yüzde doksan yedi başarısı var. yüzde yüz diyorum ben. Kesin olarak elli bin T L on çeviri oldu arkadaşlar. Daha fazla çeviri olduğu zaman da oldu ama o çok nadir oluyor. Ee, bu nedenle on ideal ve elli T L'nizi o analizle ilk paylaştığım videoyla elli bin T L yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, analiz zaten e, çok farklı bir analiz, detaylı bir analiz. Kimsenin düşünüp e, akıl edebileceği bir analiz de değil. Hiçbir şekilde iddaa e, bu analizlere şey de yapamaz.
Tedbir de e, alamaz. E, hiçbir şekilde önlem de alamaz. E, ama tabii YouTube'da paylaşılan videolar, bakıyorum ben işte şu oranda bu geliyor diyor. Bu oranda bu oluyor diyor. Onları bırakın o oranda o gelmesini. İddaa ona bakmıyor arkadaşlar. İddaa sizin kazandığınız şeye bakıyor. Neyle kazanmışsınız? Onlar zaten orada büyük süper bilgisayarla görüyorlar. Ve ona göre zaten önlem alıyorlar. Bir geliyorsa beş gelmiyor. Bir kazanıyorsunuz, on kaybediyorsunuz. Oran işi bu arkadaşlar. İlk videoda anlattığım gibi oran diye zaten e, oran analiz diye bir şey yok arkadaşlar. İlk videoda bundan da bahsetmiştim sizlere. E, diğer kupona geçelim arkadaşlar. Devam ederken. Altıncı e, kuponumuz da bu arkadaşlar. yirmi bir kırk beş üç maçta. E, dokuz kırk beşte yani. Akşam. E, şimdi oran analizi diyorduk. Oran analizi e, oranların arkadaşlar aynı oranların seri şekilde geldiği zamanda sizlerin onu görmesiyle, yani fark etmesiyle olası e, olan bir şey. Yani şöyle bir şey söyleyeyim size. Oran yerine e, şey yapalım. Mesela ne yapalım? E, başka bir şey yapalım. Atıyorum basket toplarıyla e, futbol toplarını ekleyelim. Örneğin bir basket topu atıyorum bir olsun, bir oran olsun. beş basket topu bir elli, yani bir nokta elli gibi beş basket olsun. Örnek olarak söylüyorum. Yani yirmi oranı yirmi basket topu olsun gibi düşünün. E arkadaşlar binlerce maç var. Bu maçlardan illa aynı basket topları, futbol topları üst üste gelecek. E siz ona baktığınızda aa bu geliyor diyeceksiniz. Siz onu oynayacaksınız. İşte bu yanlış arkadaşlar. Bu yanlış. İddianın zaten dünya iddaa olarak yönetiyor. Ee, oran yönetiyor. Bu oranla zaten yanılıyorsunuz. E, İlk videoyu izlerseniz onunla alakalı da zaten bilgilendirme yaptım arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, son olarak son tahminimiz arkadaşlar. Son tahminimiz de bu. yedinci kupon. Üçü de yirmi bir kırk beşte başlıyor arkadaşlar maçların. Yani dokuz kırk beş akşam. Ee, diğer kuponumuz da bu arkadaşlar.
E, gerçekten nasıl, e, önce sizin şunu düşünmeniz lazım. Siz e, zaman geçirmek için mi e, oynuyorsunuz yoksa para kazanmak için mi? Şimdi gerçekten para kazanmak için oynuyorsanız e, yapacağınız arkadaşlar üç tane kural var. Bu üç kural şudur arkadaşlar. Saat başı asla kupon yapmayın. Zaten ona göre sıralamayı yapıyorlar. Örneğin en fazla e, gol atmış takımları, verisi fazla olan, en az gol atmış olanları bir, e, birinciye, üçüncüye, ikinciye, altıncı, beşinci derken bunları karıştırarak zaten sırayla ekliyorlar. Bu sıralama doğrultusunda siz oynadığınızda bir tanesi gelmiyor. Ve bunu nasıl yapıyorlar? Atıyorum ilk yarı sıfır sıfırı, ilk yarı bir golü, ilk yarı bir buçuk üstü sırayla sizi oraya koyuyorlar. Gerçekten bunu yapabiliyorlar. Çünkü veriye ile alakalı ve e, oyuncularla alakası var arkadaşlar bunların. E, takım kadrosunu bildikleri için nasıl olacağını o şekilde tahmin ediyorlar. Verilerle alakalı. E, birinci kural bu arkadaşlar. Bunu yapmayın. İkinci kural arkadaşlar, dur, e, durduğunuz zamana iyi bakmanız gerekiyor. Yani örneğin kazandınız, bırakacaksınız. Yani kendinize dur demeniz lazım. Her dakika kupon yapmayacaksınız. Günde oynadığınız ne kadar oynuyorsanız bir kere oynayacaksınız. Bir kere yattı mı bir daha kupon yapmayacaksınız. Arkadaşlar tutsa da yapmayacaksınız. Yatsa da yapmayacaksınız. O gün bitecek o limit. Yani ikinci e, kuralınız bu olacak arkadaşlar. Üçüncü kuralda arkadaşlar, örneğin e, yüz T L'ye kaç para kazandınız? Diyelim ki üç yüz T L kazandınız. Örnek olarak. Arkadaşlar üç yüz T L'yi de çekin. O gün. Üçüncü kural bu. Oynamayacaksınız çünkü. Sabredin. Ertesi gün tekrar oynamak için yüz T L atın. Ama o gün yüz T L'yi attıktan sonra tekrar para yatırmayın. Yatsa da tutsa da bunu ay olarak e, devam ettiğiniz zaman hiçbir şekilde bir sorun olmaz arkadaşlar. Aylık olarak e, kazandığınızı, kazanacağınızı göreceksiniz. Üçüncü kuralımız da bu arkadaşlar. E, istediğiniz gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben yüklü oynuyorum. Sizlerle de paylaşıyorum. E, videoya beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel kuponlar, güzel tahminler gelecek arkadaşlar. E, herkese teşekkür ederim. Beğenen, beğenmeyen, izleyen, izlemeyen. E, sağlıcakla kalın arkadaşlar.